Yani hiçbir şey yok. Dramatik noksanlık. Yani sen oradaki duygusal yüzleşmeyi çıkartıp atmışsın, koymamışsın. Bu da duygusal doruk noktasının yetersiz sunulması anlamına geliyor. Hikayedeki büyük bir eksiklik.
Bala. Halim. Gel hele gel, gel. Hele gel, hele gel.
Şimdi şöyle bakmak lazım olaya. Halime karakterinin Kuruluş Osman dizisine girişinden itibaren iyi ele almak lazım. Halime karakterini annesiyle, babasıyla, çevresiyle olan ilişkisiyle değerlendirmek lazım. Şimdi Halime karakterinin annesiyle yani Bala Hatun'la olan sekansına baktığın zaman yani 100 üzerinden 100 puan verebilirsin Kuruluş Osman'da. Gerçekten çok güzel işlemişler. İkisinin olduğu sahneler. Yine Osman Bey ile yani babasıyla olan sekansa baktığınız zaman başarılı bulursunuz. Bir karakter daha var. Ya o karakteri atlamışlar ya da bilerek atlamışlar. Ülgen karakteri. Hikayeye hakimseniz biliyorsunuzdur durumu. Bala Hatun Ülgen'e emanet ediyor Halime'yi. Halime öyle kayboluyor. Daha doğrusu öldü biliniyor. Ve Ülgen bunun pişmanlığını yaşıyor. Yıllar boyunca yaşıyor. Daha sonra Halime karakteri ortaya çıkıyor. Halime karakterinin Halime olduğu deşifre oluyor. Ve Ülgen'le karşılaştığı ilk sahne bu Halime'nin. Yani hiçbir şey yok. Dramatik noksanlık. Yani sen oradaki duygusal yüzleşmeyi çıkartıp atmışsın, koymamışsın. Bu da duygusal doruk noktasının yetersiz sunulması anlamına geliyor. Hikayedeki büyük bir eksiklik. Halime Bala Hatun sekansın güzel. Halime Osman Bey sekansın güzel. Ama Halime Ülgen sekansı yapmak durumundasın aslına bakarsan bu hikayede. Çünkü ciddi anlamda bir amaca hizmet ediyor o durum. Ülgen'in bir pişmanlığı var. Mutluluğu hak etmiş ve bunu izleyiciye vermen gerekiyor. Bu çok büyük bir noksanlık. Kırdı, döktü sahnelerinden biraz keserek buna yer verseydiniz bence çok daha sağlıklı olurdu. Ülgen karakteri ne kadar yan bir karakterde olsa bu karakterde, Halime karakterinde rolü büyük bir karakter. 1 dakika 60 saniye, 45 saniyelik bir sahne, bir karşılaşma anı. Yani izleyiciyi bundan mahrum etmemek gerekiyor. Bu kesinlikle düşünülmüştür. Lakin neden yer vermedikleri konusunda bir fikrim yok.